Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün süper pratik bir tarifimiz var. Sizlerle beraber kinoa krebi yapacağız. Ve o kadar basit bir tarif ki tek ihtiyacınız olan şey aslında kinoa, su ve tuz. Hem tadı hem de kıvamı bildiğiniz standart kreplere en yakın tariflerden biri bence. Aynı zamanda da oldukça sağlıklı. Ben burada bir su bardağı kinoayı dün geceden ıslattım. Kinoaları süzeceğiz. Şöyle bir süzgeç yardımıyla çok az bir sudan geçireceğim. Hem şu kalanları da buna alacağım. Hemen buraya geliyorum ve devam ediyoruz. Şimdi bundan sonraki işlem aslında hepsi mutfak robotunda. Ufak bir el blenderı. İsterseniz böyle smoothie tarzı bir el blender de olabilir. Normal standart el blenderlarında da olabilir. Bunların hepsini böyle çok güzel bir kıvama getireceğiz. O yüzden ben bunu kabıma alıyorum. Evet, şimdi içine yavaş yavaş su ekleyip bunu robottan geçireceğim. Su eklerken bir anda hepsini eklemeyeceğim. Çünkü bazen kinoanın çektiği su miktarına göre eklediğimiz su fazla gelebiliyor. O yüzden yavaş yavaş yapacağım. Önce bir su bardağının şöyle yarısını ekliyorum. Hemen bunu bir blend edelim. Şimdi bir yarım su bardağıyla bunu blenderdan geçirdim. Şöyle bir kıvamına bakacağım. İstediğim kıvam şu. Akışkan olması gerekiyor. Böyle çok katı olursa olmuyor. Çünkü bunu tavaya koyduğumuz anda kendi kendine yayılmasını istiyorum ben. Şöyle bir kıvama geldi. Bu aslında benim şu an tam istediğim kıvam. O yüzden daha fazla su eklemeyeceğim. Gayet böyle akışkan ama su gibi de değil. Bundan sonraki işlemin hepsi ocakta geçecek. O yüzden ben bunu alacağım. Buradan her seferinde dökerek tavamda krebimi hazırlayacağım. Krepler bittikten sonra tekrar burada buluşalım. Bir tadım yapalım. Bu arada dediğim malzemelerden bir tanesini unuttum aslında. Su ekledik ama tuz eklemeyi unuttuk. Çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Şimdi bu haliyle ocağa. Evet, şimdi tavamızı önce ısıtıyoruz. Tavayı ısıtmak önemli. Isıtmadan yağ koymayacağız. Tavamız ısındığında bunu anlamak için tabii birkaç yöntem var. Ya benim gibi böyle bir termometre kullanıp tavanın sıcaklığını ölçebilirsiniz. Yaklaşık bu ısılara geldiğinde yüz yirmi yüz otuz dereceler çok okeydir. Yağınızı ekleyebilirsiniz. Tabii evinizde bir termometre yoksa yapabileceğiniz diğer bir şey, elinize çok az bir su alıp attığınızda tavaya bu şekilde ses çıkıyorsa tavanız ısınmış demektir. Yağı ekleyebilirsiniz. Şimdi yağ eklerken burada kritik bir nokta var. Çok yağ boğmayacağız. Çok fazla yağ ihtiyacım yok. Az bir tereyağı, az bir zeytinyağı. Bu şekilde yaptığınızda göreceksiniz ki krebiniz tavaya yapışmayacak. Evet, krebimiz hazır. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kıvamı, her şeyiyle gayet böyle formu ve şeyi çok güzel, çok güzel kızarıyor. Tadı nötr, böyle çok güzel bir krep tadı var. Normal unlu yaptığınız krepten gerçekten çok büyük fark yok ve sağlık olarak da çok daha sağlıklı bir opsiyon. Şöyle hemen bir tadımına bakalım. Ben tabii bunu yaparken içine bir şeyler koyup ikiye katlayıp o şekilde tavada bazen bekletiyorum. O da çok güzel oluyor. Şöyle ama hemen bir tadım yapalım.
Yani kıvamı gerçekten çok güzel. Lezzeti de çok güzel. Bu kadar basit aslında. Şimdi birkaç tane daha yapacağım hemen hızlı hızlı seri. Bundan sonra tabii bunu kahvaltıda yanında böyle çok güzel isterseniz güzel peynirlerle tüketebilirsiniz. İçine isterseniz mevsim yeşilliklerini ekleyip herhangi bir dürüm de yapabilirsiniz. Şöyle bir dürüme size testi yapayım. Örneğin biraz yendi bu ama bundan dürüm yapmak istiyorsunuz. Koydunuz, katlıyorsunuz. Şuna bakar mısınız? Gayet güzel katlanıyor. Dürüm yapmak için de gayet ideal. Mükemmel bir alternatif ya. Kinoa krebi. Bu kadar basit. Afiyet olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Deneyenler varsa da yorumu mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.